Gidişin değil, bir umutla dönersin diye beklemek öldürdü beni. Bir hoşça kalı çok gördün, zor geldi hoşça kal demek sana. Böyle gitmek daha kolaydı çünkü arkada kalanı düşünmeden çekip gitmek. Yakıştı mı sana, yakıştı mı gidiyorum demeden gitmek? Yakıştı mı veda etmemek ve çekip gitmek? Yakıştı mı ayrılıkla yüzleşmemek, gittiğini bile söylememek? Hoşça kal dememiştik, ayrılmamıştık öyleyse. Dönecektin, bir umut vardı hala. Rüzgarda savrulan bir mum alevi gibi cılız ama ısrarla yanan bir umut vardı içimde. Hoşça kal demek ölmekten daha mı zordu? Ben bu uykuları, böyle uykuları unutalı çok olmuştu. Acı uykusu, hüzün uykusu, korku uykusu. Ama çok sürmez esaretim biliyorum. İçimdeki bu yenilginin acısı sürse de yıllarca bir yolunu bulup kavuşurum özgürlüğüme. Şimdi gitmek zamanı belki, geride yaşanmış ya da yarım kalmış anları bırakarak. Sen de tüm ürkekliğinle, tüm hatalarınla, tüm eksiklerinle, tüm haklı gördüğün yalanlarınla ve de vicdanınla baş başasın şimdi. Hep bir şeyler tamamlanacak değil ya, bu da böyle yarım kalsın. Yine yanıldım. İlk acım değil ama en büyük acımsın. Seni sevmek için sana ihtiyacım yok ki. Seni sevmek için sana ihtiyacım yok ki. Seni sevmek için.